Elhamdülillahi thumme elhamdülillah. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Vessalâtu vesselamu alâ seyyidina Muhammedin Resulillah ve alâ âlihi ve sahbihi ve men vâlâh. Muhterem Müslümanlar, İmam Müslim As-Sahih adlı kitabında, İmam Ahmed El-Müstedrek adlı kitabında ve İmam Tirmizi'nin Es-Sunan adlı kitabında rivayet ettiklerine göre Ebu Hureyre radıyallahu anhu şöyle der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işittim. Yunadi munadin ya ehlel cenneti inne lekum en tahyav felâ temutu ebeda ve inne lekum en tasihhu felâ tesqamu ebeda ve inne lekum en teşibbu felâ tehramu ebeda ve inne lekum en ten'amu felâ teb'esu ebeda. Yani kıyamet gününde bir melek şöyle nida eder. Ey cennet ehli, ey cennet ehli, yaşayacaksınız, hiç ölmeyeceksiniz. Sağlıklı olacaksınız, hiç hastalanmayacaksınız. Genç kalacaksınız, hiç hiç yaşlanmayacaksınız. Nimetlerde, nimetler içerisinde olacaksınız, hiç dert çekmeyeceksiniz. Evet değerli Müslümanlar, <clears throat> cennet ehli cennete girdikten sonra o mübarek yere, o kurtuluşa ulaştıktan sonra bu melek onlara bu şeyleri sayar. Birincisi, İnne lekum en tahyav felâ temutu ebeda. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in birkaç yerinde halidine fiha ebeda, yani cennet ehli cennete girdikten sonra kesinlikle ölmezler, fani olmazlar. Cennet ve içindekiler kesinlikle yok olmazlar. Sonsuza dek nimetler içerisinde olacaklardır. Ama Dünyadayken bir şeyi gördün, sevindin, tekrar gördün, sevindin, tekrar gördün, sevindin ama daha sonra sıkılırsın. Tatil köyüne gidiyorsun, bir iki hafta, üç hafta, bir ay, iki hafta mutlu olursun, sonra alışırsın, ondan sonra canın sıkılmaya başlar. Ama cennet böyle değildir. Cennetin nimetleri o kadar çoktur ki, o kadar harikadır ki, asla ve asla hiç kimse canı sıkılmaz, hiç kimse buradan ayrılmak istiyorum demez, hiç kimse ben buralardan bıktım diye, diyemez, bunları istemiyorum diyemez. Neden? Çünkü çok büyük nimetlerdirler. Çok çok büyük. O zaman birinci mesele kesinlikle cennet ehli ölmezler. Yine İmam Buhari, İmam Müslim, İmam İbn Hibban, İmam Ahmed, İmam Tirmizi, Ebu Hurayra'dan rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle der: Ya ehlel cenneti huludun la mevt. Ey cennet ehli, sonsuzluk var, ölüm yoktur diye sesleniyor cennet ehline. Başka bir hadiste İmam Buhari Hazreti İbni Ömer'den rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İzâ sâra ehlul cenneti fil cenneh ve ehlun nâri fin nâr cî'e bil mevti alâ şekli kebişin hatta yuc'ale beynel cenneti ven nâr thumma yuzbah thumma yunâdi munâdin ya ehlel cenneti lâ mevt ya ehlen nâri lâ mevt feyezdâdu ehlul cenneti farahan ilâ farahihim ve yezdâdu ehlun nâri huznen ilâ huznihim. Cennet ehli cennete ve cehennem ehli cehenneme girdikten sonra bir melek ölümü kol şeklinde getirir ve cennet ve cehennemin arasına koyulur ve orada boğazlanır, orada kesilir. Bu melek şöyle der: Ey cennet ehli, bundan sonra ölüm yoktur ve ey cehennem ehli, bundan sonra ölüm yoktur. Cennet ehli o sevinçlerinden dolayı sevinçleri katlanır, cehennem ehli üzüntüleri de katlanır. Cennet ehli nimetler içerisinde kalacaklar diye sevinirler, cehennem ehli ise azapta kalacaklar diye üzülürler. Evet değerli Müslümanlar, birinci mesele kesinlikle cennet ehli de ve cehennem ehli de asla ve asla fani olmazlar. Cennet ve cehennem asla fani olmazlar.
Ve inne lekum en tasihhu felâ tesqamû ebedâ. Kesinlikle cennet ehli cennetteyken kesinlikle hastalanmazlar. Sonsuza dek sağlıklı kalacaklardır. Ne baş ağrısı var, ne diş ağrısı var, ne mide ağrısı var, ne korona var, ne şorona var, ne borona var. Bu cennet selamet yurdudur, nimetler yurdudur, kurtuluş yurdudur. Kesinlikle ne sıkıntı olur, ne hastalık olur. Bütün cennet ehli sağlıklı olurlar, sağlam olurlar, otuz üç yaşında olurlar. Yani İsa Aleyhisselam'ın göklere çekildiği yaş otuz üç yaşındaydı. Yani gençlik en güçlü oldukları dönemde. Yine cennet ehlinin boyu Adem Aleyhisselatü Vesselam gibi, genişliği de aynı. Yani uzunluğu altmış zira, Adem peygamberin fiziği gibi. Yusuf peygamberin güzelliği gibi olurlar. Sesleri de Davud peygamberin sesi gibi olurlar. Yani boyu genişi Adem gibi, yaşı İsa peygamber gibi, sesi Davud peygamber gibi, güzelliği Yusuf peygamber gibi. Yani hepsi mükemmel bir şekilde olurlar. Ve inne lekum en teşibbu felâ tehramû ebedâ. Az önce söylediğim gibi cennet ehli hepsi genç olacaklar. otuz üç yaşında. Yani İsa Aleyhisselam'ın göğe çekildiği yaş gibi. O yaş en mükemmel yaştır. Yani gençlik döneminde olurlar. Tabii biz şu anda genç olanlara on beş, on altı, on yedi yaşındakilere genç diyoruz ama asıl gençlik otuz yaşlarında olur. Ve Allahu Teala özellikle erkeklere yüz kişinin gücü verilir onlara. Yani her erkek yüz, dünyadaki yüz kişi kadar güçlü olur. Ve inne lekum en ten'amu felâ teb'esû ebedâ. Yani nimetler içerisinde kalacaksınız. Hiç üzülmeyeceksiniz. Hiç sıkıntınız, derdiniz olmayacaktır. Hep nimetler içerisinde, rahat içerisinde sonsuza dek kalacaklardır. Hizmetçileri var, nefsin istediği her şey var, nefsin arzuladığı her şey var cennette. Kesinlikle açlık yok, hastalık yok, dert yok, sıkıntı yok. Allahu Teala El-Vaki'a suresinde şöyle buyuruyor. يَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ بِأَكْوَابٍ وَأَبَارِيقَ وَكَأْسٍ مِّنْ مَعِينٍ.
La yusaddaun anha ve la yunzifun. Bu ayetlerde cennette cennet ehline hizmet edecek olan vildan-ı muhalledun var. Çevrelerinde hizmet için ölümsüz gençler dolaşır. Yani bu vildan-ı muhalledun cennette cennet ehline hizmet etmek için her Müslümanın on bin tanesi var. on bin hizmetçisi var. Ayakta duruyor, ellerini açık, her bir elinde bir e, tepsi var. Biri altından, biri gümüşten. Ve bu şekilde duruyor, bekliyor Müslüman ona e, emir buyursun diye. İkinci ayete geçen bi ekvabin ve ebariqa ve ke'sin min ma'in. Ma'in yani akan çeşmesinden doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehlerle. Şimdi üç çeşit şey var geçiyor burada. Ekvab, testiler, bu ebarik, ibrikler ve kadehler. Şimdi testiler ve ibrikler biri koplu biri kopsuz. Kadehler yani bardak. Ve içinde içecek var. Çok özel bir içecektir bu. Orada akıyor cennette. Harika bir içecek. Arapça dilinde buna, yani bu içeceğe hamır derler. Türkçe'de içki ama kesinlikle dünyadaki içki anlamında değildir. Necis olan, sarhoş eden, zaten ayette, bir sonraki ayete geçiyor. La yusaddaun anha ve la yunzifun. Bu içkiden ne başları ağrıtılır ne de akılları giderilir. Burada bu dünyadaki necis olan, sarhoş edici olan içki başı artırır, kişinin midesi ağrır, e, aklı başından götürür ama o sadece isim benzerliği var. O da adı şarap içki, bu da adı şarap içki. Ama cennetteki içki veya o şarap, o içecek kesinlikle necis değildir. Başı mahveden, sarhoş eden, başı artıran, mideyi mahveden değildir. Bunlarla beraber ve fâkihetin mimmâ yetehayyarûn, yani onlara beğendikleri meyveler, çeşit çeşit ne ararsan, dünyadaki meyvelerle isim benzerliği olur ama tad, koku, renk kesinlikle bir benzerliği olmaz. Ayette geçtiği gibi ve utu bihi muteşabiha, Yani bunlar benzerlik var. Üzüm, incir, hurma, şu bu. Sadece isim benzerliği var ama kesinlikle gerçek anlamda bir benzerlik yoktur. Aynı şekilde وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ, yani canların çektiği kuş etleri. Havada uçan bir kuş, canın onu çekerse direkt senin önünde olur. İster kızartılmış, ister pişirilmiş, ister mangalda mı, nasıl isterse senin önünde olur. Sen de afiyetle yersin. Yedikten sonra tekrar o kemikler, tüyler birleşip havaya eski haline döner ve kuş halinde olur ve devam eder. Ve hurun ayn, yani huriler var. Ke emsalil lu'lu'il meknun, İri gözlü huriler saklı inciler gibi. Cezaen bima kanu ya'melun. Yani cennet ehli dünyadayken yapmış oldukları amelden dolayı onlara bir mükafattır. Yine aynı konuda As-Saffat suresinde geçiyor. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Ala sururin mutekabilin. Tahtlar üzerinde karşılıklı otururlar. Her biri tahtın üzerinde olur. Tahtlar da havada. Fiha sururun merfu'a diye başka ayette geçtiği gibi, yani bu tahtlar havada olur. Ziyaret e, misafirler veya ziyaret eden kişiyle beraber karşı karşıya oturup sohbet ederler. Bu arada değerli Müslümanlar, cennet kat kattır. Kişi beşinci katta olursa diyelim, üçüncü katta olan bir kimseyi ziyaret etmek istiyorsa edebilir. Yani bu üst katlardadır diye ziyaret etmez anlamında değil. En alt tabakada olan Müslüman, en üst tabakada olan Peygamber Efendimiz'i de ziyaret edebilir. Tahtın üzerine çıkar, o taht uçar, götürür seni nereye istersen, ondan sonra geri dönersin. Yutafu aleyhim bika'sin min ma'in baydâ'a lezzetin lişşâribîn. Onlara doldurulmuş kadahlar dolaştırılır. Berraktır. İçlerine, içenlere lezzet verir. Şimdi yani bu aynı az önce anlattığım içecektir. Lezzet verir. La fiha gavlun ve la hum anha yunzafun. O içecekte ne sersemletme vardır ne de onunla sarhoş olurlar. Yani kesinlikle kişi o içecekten rahatsız olmaz. Kıyamet gününde herkes nimet içerisinde olacaktır. Evet değerli Müslümanlar, Yaşayacaksınız, ölmeyeceksiniz. Sağlıklı olacaksınız, hiç hastalanmayacaksınız. Genç kalacaksınız, hiç yaşlanmayacaksınız ve nimetler içerisinde olacaksınız, hiç üzülmeyeceksiniz. Allahu Teala hepimizi cennet ehlinden eylesin. Vallahu Subhanahu ve Teala alem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.